Evet, hava aydınlandı. Ben bisiklet sürmeye devam ediyorum. Saat 6:45 ve ben saat 7'de terminalde olmam lazım. Bisiklette 12 dakika gösteriyor neyse ki. O yüzden sıkıntı yok. Hava çok soğuk, eldiven giymem lazımmış. Keşke akıl etseydim. Bisikletin ilk 30 dakikası bedava. Sonrasında ücretlendirme başlıyor. Ama 30 dakika içerisinde bisikletini park edip sonra tekrardan bisiklet kiralayabiliyorsun. Yine bedava oluyor.
Yemin et. Vallahi.
Çok güzel bir sistem. İşime gelen bir sistem. Ve Dresden'de toplu taşımayla bir yerden bir yere giderken mesela 40 dakika sürüyorsa bisiklette 25 dakika, 30 dakika falan sürüyor. Çünkü çok fazla ışık var. Uzak bir yere gitmiyorsan araba kullanmak özellikle çok mantıksız. Bugün Berlin'e Türkiye Büyükelçiliğine gidip ikametimizin değiştiğini ve artık Almanya'da yaşadığımızı bildirmemiz gerekiyor. Bildirmezsek cezası var. Cüzi bir miktar diye biliyorum ama cezası var. Ayrıca askerlik için tekrardan gidip askerliğimizi tecil ettirmemiz gerekiyor. Bunu hiç beklemezdim Türkiye'den. E-Devlet gibi bir sistem yapmışsın. Bence bunu da E-Devlet'e dökebilirdi. Keşke dökseydi. Ama yine de şükrediyorum. Çünkü Almanya'daki bürokrasinin hantallığından sonra Türkiye'deki var ya, nimet nimet. Almanya'da her şey için bir posta, kağıda bir şeyler yazdırıp götürme. Hiçbir şey online değil. QR kodla doğrulama falan hak getire, hiç alakası yok. 50 yıl geriden geliyorlar. Ben sağlık sigortası yaptırdım. Belge yüklemem gerekiyor. Belge yüklemem için bana şifre veriyorlar. Verdikleri şifreyi bile postayla gönderiyorlar. Abi çok mantıksız geliyor. Sonra da geri dönüştür, geri dönüştür. O kadar kullanmazsan geri dönüştürdüğünde bir işe yarar en azından. Ama yani o kadar çok kağıt kullanıyorlar ki. Bence tamamen mantıksız, aşırı saçma bir şey. Madem bu kadar önem veriyorsun doğaya, çevreye, bu kadar kağıt kullanımını önce sen azalt. Geri dönüştürmektense. Çok aptalca geliyor. Mekana geldim şimdi. Ramazan'ı bekleyeceğim. Hani bu Alman disiplini? Bir de pünktlich diyor.
Yok. Yok. Ne disiplini ya?
Dakik diye. Ama abi bir terminal eksikliği var burada.
Terminal yani bir muavin falan burada beklemesi lazım.
Yani böyle mısır satan bir dayı
Aynen. Olması lazım ya. Burayı bir toplayacak, toparlayacak.
olması lazım. Evet.
Şart. Bağıracak böyle. Fix taksi, fix taksi, taksi. Bizim işe böyle.
<laughs> 160 Berlin OSB.
Kardeşim seri puanla.
Hoca 7 ya. 7. 7 yani.
10 üzerinden 7.
10 üzerinden 7. Neden 7?
Neden?
Araç içi ikram yoktu hoca. Şoför çok yavaş sürüyordu.
Evet.
Aksiyon azdı yani. Biz Türk milleti olarak otobüs yolculuklarında aksiyon severiz. Ani fren filan.
Biraz daha kaos lazım aynen.
Aynen ani fren filan hiç yoktu yani. O sarmadı.
Bir mola lazımdı.
Mola lazımdı şart.
Küçük bir rahatlardı en azından, bir
Tabii tabii tabii. Bir ayaklarımız gevşerdi filan.
bacakları şey yapardık.
Aynen biz nereye gidiyoruz bu arada? Ters yanlış otobüsler burada.
Kanka bilmiyorum. Bu arada bence şu aynen. Otobüsler şurada.
Aynen gel.
Ben kankam 5 veriyorum ya.
5 mi 10 üzerinden?
Aynen. Bir Pamukkale turizm olamaz.
İyidir.
Şundan geçelim ya.
Asla asla.
Dondurma ikramları olsun, kek ikramları olsun. Bir de gereksiz medeniyete gerek yokmuş.
Bence.
Önce binip boş koltuklara oturabilirmişiz.
Aynen aynen.
Adamlar bizden uyanık çıktı.
Ha bizdik bunlar.
Hiç gerek yokmuş. Paşa paşa gidip koltuğumuzu kapacak. Kanka şu 106'ya bineceğiz herhalde ya. İki kere 106 denen otobüse bindik ve iki kere bizi yanlış yere götürdü.
Bunlar
Şimdi metroya bindik inşallah.
Allah'tan bilet almadık.
Kardeşim bu hata kime yazar? Google'a mı yoksa Berlin'in gelişmemiş ulaşım ağına mı yazar?
Google'a yazar hocam. Google'a yazar ya. Google'a yazar. Yani ulaşım ağında sıkıntı yok da.
Kardeşim ben Google'a yazdırmam ya.
Ben Google'a yazdırırım hocam.
Dresden'de tıkır tıkır işliyor adam.
Google'a yazarım.
Ama yani
Yapay zeka insan ele geçecek diyorlar ama öyle bir yapay zeka olmaz.
kardeşim bizi bir yerden bir yere götüremiyor daha.
Abi Google'a yazar işte, ben onu söylemek istiyorum. Yok yani güncellememiş kendini. Umarım burada bilet kontrolü olmaz.
İnşallah.
İnşallah. Yemek paramızdan olmayız inşallah.
Olursa hemen hemen uygulamaya açıp almaya çalışıyoruz gibi yaparız.
Hemen yaparız.
No dövüş.
Hemen saklarız. Ya da deli taklidi yaparız.
<laughs>
Artık iki deli bir arada. İstanbullu kardeşlerim bilir M1, M2 metrosunu. Bağcılar, Kirazlı. O metrolar bunun 4 kat daha iyisi yani.
M4 değil mi en yenisi?
O İstanbul'da en kötüsü onlar.
Öyle mi?
Aynen şu an baktım metroya da o metrolar daha iyi yani.
Bu duvarlar hiç hoşuma gitmedi mesela. Ankara Bahçeli metro durağı. Onun mozaikleri daha iyi. Kardeşim geldik. Ülkemizin toprakları.
Geldik abi.
Park da güzelmiş ya. Ama parkı da çekelim.
Park iyi ya. Park güzel. Tam yürüyüş yapılacak böyle. İnsanın kendini bulacağı. Güzel bir park. Çek çek konsol.
Yine geldik konsolosluğumuza, Türkiye'mize dedik, bağrımıza bastık.
Aynen. Yanlış
Dediler ki yanlış geldiniz. Gidin gidin.
Tam bunu paylaşmadan.
<laughs>
Konsolosluğa gitmemiz gerekiyormuş. Burası büyükelçilikmiş.
Şimdi tekrardan lan zaten sabahtan beri 4 tane vasıta değiştirip geldik buraya.
Vallahi. Korka korka bile biniyoruz bilet almadan.
Aynen.
Bu sefer başaracağız ya.
Yine başarırız ya.
Bu sefer başaracağız.
Bu sefer olacak inşallah.
İnşallah inşallah.
Allah kahretmesin ya.
Saat kaç oldu? Öğlen arasına denk geleceğiz.
Öğle arasına denk geleceğiz harbiden ya.
Kaçtan? Burada galiba öğlen arası 1-2.
Öyle mi?
Galiba 1-2. Bankada öyleydi. Polis abimin bizi uyarması peki?
Evet polis abimiz. Bak şuradan çekeyim polis abiyi.
Çok da şey yapma, zoom beni çekiyormuş gibi yap da.
Tamam.
Yani sağ olsun uyardı, tehlikeli zamanlardan geçiyoruz dedi.
Polis abi aynen. Dedi tehlikeli zamanlardayız.
Ben ne dedim peki? Ben ne dedim?
Tehlikenin ta kendisi biz abi dedim.
I am not in danger, Skyler. I am the danger.
Ki biz varsak tehlike yoktur dedim.
Eyvallah dedi, devam et.
Aga şuradaki üniformalı adam binecek ve bilet kontrol edecek diye indik.
Biz indik <laughs> ya kapıca. Hocam şu değil miydi ya salak?
Aynen böyle salağa yatalım böyle.
Bu değil miydi? Şu yanlış mı?
<laughs> Yanlış inmişiz ya. Çok rezil bir durumdayız ya, Allah kahretme. Fakirliğin gözü kör olsun abi.
Abi ne yapalım?
Euro ile para kazanıyor.
Çarp 30'la, çarp 30'la
<laughs> 2 euro abi. 2 euro ne demek?
ne 2 eurosu? Tek bir iş 2 euro.
2.20 pardon, 2.20. Tek biniş 2.20.
2 euro.
Taksiyle gidersin ağzını kırayım Türkiye'de ya.
Çok para.
Dayı seni güvenlikçi sandık. Allah kahretmesin ya. Oturmuş reklam panosu düzeltiyor. Goddammit, boş yere indik.
Aman.
Kardeşim başarılı bir operasyon daha geride bıraktık.
Ya başarılı da öldük öldük dirildik ya.
10 numara. Aga sonunda geldik, inşallah halledeceğiz işimizi. Saygı duruşu mu yaptın?
Yok hoca ya.
One eternity later.
Ateşelik'ten çıktık.
Sıra çok yavaş ilerledi.
Aşırı yavaş, 2 saat bekledik.
Yüksek ihtimalle ama askerlik sırası verdi diye herhalde.
Aynen.
2 saat sıra bekledik.
Boş yere sıra bekledik.
2 dakika, 2 dakikalık işlem için ama abimin sohbeti güzeldi.
Aynen. Evet, abimizin kafa rahattı.
O aynen.
Abimiz memnun bir memurdu.
Abim çünkü tabii güzel para alıyor. Akşam ne edeceğim ne yiyeceğim derdi yok.
Evet, arabası BMW muhtemelen.
BMW, Mercedes onlardan biri. Çünkü otoparkta en düşük araba
Aynen. Seat'tı ya benim gördüğüm.
ben Polo gördüm en düşük ya.
Harbi mi?
Ve yeni kasalardan yani bir de.
Türkiye'de Ankara'daki bir memur otobüse gidiyor işine.
Bilmiyorum. Tabii bizim burada rahat rahat.
Burada.
Mutluluk gözlerinden okunuyordu ya.
Aynen. Hiç ses yoktu.
Belliydi.
Yanlış şeyler yaptığımı kızan birisi yoktu.
Evet.
Şimdi de kebabımızı yiyeceğiz.
Evimizdeyiz.
Prime kebap.
Aa, gidelim hocam.
They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my
Kardeşim yorumla.
Abi iyiydi. Güzeldi yani. Büyük boldu bence.
Böyle hayvan gibiydi.
Hayvan gibiydi.
Yemesi o kadar zor ki çatal lazım abi.
Yemesi zordu. Çok zordu. Çatal şart ya. Çatal şart hocam.
Aynen. Dresden'dekini de veriyordu bizim evin oradakini de. Burada vermediler.
Dresden'de ben bir kere yedim. O da porsiyon yedim ya.
Ha. Sen zengin şeymişsin ya.
Porsiyon yedim ya. Zengin ki ilk günün azizliğine geldik yani.
<laughs>
İyiydi o da güzel. Tavuktu bir de. Burada biz kaça yedik? 8 artı kola 10,5'tu galiba değil mi?
8 artı 2. Aynen. Yok lan 10.
10,5.
10 lan. 10. Bak bana kaç verdi?
O da bana 5 verdi. 20 verdim.
Aa aynen.
20? Abi 10,5 lira.
Niye 10,5?
Bak 10,5. Kola 2,5.
2 euro değil miydi lan?
2,5.
Pahalıymış ya.
Yapacak bir şey yok. Bugün böyle. Kanka döner iyi hoş. Tamam hoş. Beklediğim şey yoktu. Döner. Bir kıymadan döner var. Bir de löfetten döner var.
Bir de aynen etten, bu kıymadan gibi, evet.
Bu kıymadandı. Bu kıymadandı.
Kıymadan döner.
Kesme şeyinden falan da belliydi.
Evet. Çok ince kesiliyor. Öyle olmaz abi şey dediğin.
Aynen aynen. Olmaz.
Yaprak döner.
Yaprak yaprak olacak böyle. Öyle ele gelecek. Olsun, deneyimdir hoca ama bir daha Berlin'e geleni yolumuz düşmesin yani.
Aynen abi. Berlin abi rezil ya. Aynen. Bir daha düşecek ama.
Çünkü ulaşım çok sıkıntı.
<laughs> Kanka aynen ya.
Ulaşım çok sıkıntı. Google'ın da buradan ellerini öpeyim.
Allah bin belasını versin.
Aynen.
Düzgün güncelleyin şu Google'daki şeyleri.
Bir sürü durak değişmiş kardeşim.
Sayın Google yetkilileri.
Bir sürü durak değişmiş.
70 tane aktarma yaptık bir yere gelmek için ya.
Aynen.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Bu nasıl tuvalet? Bu kadar sığamıyorum.